Puah!
Böyle attım ki daha iyi canım.
Gold kafalı yayın açtı.
Ayası da böyle deme, ben de sana bunun tanattı, yayın attı, buna onu aman nazını attı diyeyim ben de sana.
Gold kafalı. <laughs>
Buna ne tatlıyı? <laughs>
At kafası.
Yok. Bu manazın tatlısı. <laughs>
Arkadaşlar Gold'a kesinlikle abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bunları yiyin. Abi olsun. Yemek serbestti. İstediğin kadar yiyin.
Yemek senin serbesttir. Beni değil.
Yok seni iyi yesin. Bir şey olmaz.
Sana
<laughs> Bir şey diyor diyemedi.
Kanka senin kısaltma nasıl? GDH.
P nasıl?
Yani gay.
Ay, ay, dur. <laughs> Arkadaşlar onu yüzde bana ne diyor? Kimse de yok ki daha demedi, merak etme de yiyor. Merak etmeyin de yiyor, okey. Demesini bekliyorsunuz. O dediniz. Aka ne yapıyorum?
Hoş geldiniz.
Hop bulduk. Seni ben dedim orada. Öyle birisi. Arkadaşlar arkadan seti yiyin.
Arkadaşlar.
Valla tadı da güzeldi abi olsun.
Babalar sözünü tutar.
Tabi tabi tutuyor da.
Tutmasam niye sana yardım edeyim? Haşırttı bile ama.
Arkadaşlar abone olun, abone.
Bana abone ol.
<laughs>
Sayın Goltert, hoş geldiniz efendim.
Atladık. Sen ne yapıyorsun hayatında?
Abi sus değişik herif.
Size selam. Ayın size selam. Ot derdin.
Hoş bulduk canım kardeşim. Oğlum ortak yayın yapabilirdik.
Ana niye söylemedin?
Lanet olsun.
Söyleseydik yapardık.
Neyse boş ver.
Merak etme, bir yerden ortak yaparız.
7 kişi geldi. 7 kişi. Arkadaşlar açmayın.
Arkadaşlar arkadan çok sesli, kusura bakmayın.
<laughs>
Ot derdiniz.
Hepinizi çok ayrı ayrı
Seviyor değilse. Ayası da bağımlısı. Abone olun.
seviyorum arkadaşlar. Hoş.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Video mu çekiyordunuz?
kafama şat. Yayın yapıyoruz.
Yayın yapıyoruz burada.
Adam 13 kişi izliyor.
<laughs> Adam anlıyorken. Tamam anladık seni.
Arkadaşlar abone olun.
Arkada bir dakika. Evet.
Ha. Evet arkadaşlar, herkes abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çıppa da çıppa çıppa.
Evet de. Benim daha bir ciddi yaptı. Kimseye yapmıyor, izliyor.
Aa çok ayıp gençler ya.
Senin setin değil bir baksana.
Ses gel.
Nasıl demiyor?
Çok çok güzel geliyor kanka. Got kafeli dediğim geliyormuş.
Hayatında ben sana öyle bir değilsen sonra donursan.
Trabzonlular selam mı?
O ayıntı seyan. Ot derdin.
Aleyküm selam. Oğlum selam vermeyi unuttuk la.
Selam. <laughs> Verdik.
Selamun aleyküm.
Selam hanım.
Hoş geldin.
Ne güzel tane.
Abone olursan çok sevinirim kral. Gençler abone olun.
Ot derdin. Ne arkadan zevkle ne güzeldi.
Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam tamam, anladık seni. Abone olmayı unutmayın. Evet, bu arkadan da yazıyor.
Ne konuşuyorsun lan?
O dedin.
5 gitti.
Ve bir kaldık.
<laughs> Aa, iPhone çalıyor.
Telefon sayıyor. Telefon.
Arkadaşlar lütfen abone.
Arka soru işareti. Efendim. O dedin. Efendim.
Selamun aleyküm.
Bir şey diyorsun, bekliyoruz. Bekliyoruz. Soru işareti. Oh my god.
Yine mi soru? Yine mi soru işareti kardeşim?
<laughs> Soru işareti ne settik biz?
Kanka çocuk şimdi benim kanala bakacak. Benim kanala bakarken şok olacak.
Oh my god.
What the
What? O dediniz. Abone ol, abone ol oyun. Abone olun.
Evet arkadaşlar, siz bunu dinlemeyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalını beğenin.
Yok, kanalını yedim. Yedim.
Benim kanalımı yiyemezsin. 2000 kişi var benim kanalımda.
Soru işareti.
Yıllar yıllar önce.
Yine anladım.
Yıllar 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 önceydi. Biz Gold'da okuldan tanışmıştık. Sonra ben YouTuber oldum. Bu ultra küçük YouTuber oldu.
Aga arkadan ne konuşuyorsun cidden?
Boş yapma, dolu konuş demiş atalarımız.
Atayım ne dedi bir ya. Bunları yiyorlar. Sonra kaçarlar. Ne ben de ne anlatıyorum ben?
Sen ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Dur, Yakup'u çağıracağım, dur.
Ya artık niye? Sayın gerek yoktu kardeşim.
Ha. Daha güzel komiklik yapıyor.
Ama
Sözünü tuttu.
Ha dedi.
Evet. Hidayet'te canlı yayın yapıyoruz. Kimin kanalında?
Ki canlı yayın yapıyoruz
Hidayet'in kanalında.
Oo.
ki.
İyi iyi.
Gold.
Ne habersiniz?
Bizi tanımayan var. İyiyiz dostum da. Arkadaşlar ya Hidayet ama <laughs> pardon.
Dinin söylesek iyi oluyor ona.
Gold kafalıyla yayın yapıyoruz.
Ayası da sen bu ne tatlıyla o da demiş bana ne yapıyorsun?
Göt kapalı. Heh, göt kapalı.
Abi gitti baksana manazın iki tane.
Lahmacun bizim lafımız.
<laughs> Tabi tabi.
Sen de menemensin.
Deme senin.
Hı hı.
Gece gölgenin hayatına bak, bir de dön kaderinin bahtına bak.
Arkadaşlar ben geliyorum. 2 dakika bekleyin. Sizi lahmacunlar.
Bir dakika, bir dakika, dur. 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 <laughs> Bekle, dur etme ya. Bakalım. Evet arkadaşlar, ben susuyorum, Gold susuyor. Ben susuyorum, Gold susuyor. Ben susuyorum, Gold susuyor.
Sen sıtlıyorsun ben konuşuyor, sen o yapıyorsun, sonra sen uyuyorsun ben uyumuyorum, sen uyuyorsun o uyumuyor.
Ben susuyorum, Gold kapalı. Senin dediğin atasöz.
Bu sıtlıyor bu sıtmıyor, anlamadım gitti.
YouTuber'lık güzel be.
Yemek içiyorum seni.
2000 kişiye kanka.
Okey yiyeyim sorun yok.
O da yerse.
Etini yiyeyim nem sonra ne kayayım.
Kanka. Kanka 2000 kişiye karşı 100 kişi yerse.
<laughs>
<laughs>
Yam yam yiyeceğim.
2000 kişi. Arkadaşlar Gold sustu. Kanalı benim oldu.
Bizimki uykusu sıktı. Sen ne bakıyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar ki daha çok güzel video.
Abone olun abone. Bana oyun ona <laughs> oyun yeter mi?
Bak bak.
Bana oyun yeter. O atom bombası atıyor. Kaçın arkadaşlar, atom bombası değilse az sonra. Ayazı da arkadan bir şey de atsınız.
Evet kanka, arkadan sana DJ'lik yapıyor. DJ.
Arkadan bir şey yiyorsun. Çok belli.
Şey yemiyorum.
Yedin, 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 doydun.
DJ'lik yapıyorum şu an. Gel seni yiyeyim, olur mu?
Yok, ben seni yiyeyim sonra beni yersin. Aa doğru. Ben yersem sen yok oluyorsun, okey.
Olur.
İyi diyorsun.
Saygı değer arkadaşlar.
Canlı yayına derdiniz. Abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle unutmayın.
Kesinlikle abone olun.
Evet, kesinlikle unutmayın.
Beğeni basın. Paylaşın bize yeter bize.
Arkadaşlar
Abi bir şey yapamadı. Olmadan.
<laughs> şu çocuğa bir abone olun. Çocuk sizden atom bombası istemedi.
Abi bir abone olsan var ve çit edeceğim az sonra.
Arkadaşlar bu çocuk sizden ne istiyor? Abone olun diyor ya. Olmuyor değil mi?
Yam yiyeceğim sen. Yemek yasak değil. <laughs>
Hayır, gittim bir de sana en güzel video yaptım. Onu bile izlemediniz arkadaşlar. Siz nasıl bir insan?
Valla bizimkiler anlamadı. İzlemiyorlar. Ancak bakıyorlar sonra sıklıyorlar.
Arkadaşlar bu çok kötü.
Bizimki ya farklı. Anlamadım gitti.
Kanka ben senin aboneni yükseltirim ama.
Ama
Amasını burada anlatamam.
Ama <laughs> Ot derdiniz. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone ol.
Chat'i gitti derdi.
Bakın lütfen.
Oh my god.
3 saattir.
Onda canlı yayın ne düşünüyor ne güzel.
Abone ol. Emek var.
Arkadaşlar o yemek var şey var.
O kadar.
<laughs>
Allah'a şükür. Arkadaşlar Allah'a şükür biriniz abone oldu.
Çedetliye yabanıyısın. Ne ben ne dedim.
Kanka ben diyeyim bence, sen söyleme. Arkadaşlar lütfen abone olun ya.
Arkadaşlar arkadan sesi duydunuz. Abone olun.
Arkadaki ses sen.
Baba bir işi de söyledi de neyse söylemesin. Arkadan hep bir şey söyledi. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar like atıp videomuzu beğenip abone olursanız sizi Buneya kanalında ağırlarım. Aboneme bakın, ona göre gelirsiniz.
Arkadan hep bir şey söyledi.
Takipçilerle video gelir. Bakın açık ve net söylüyorum. Takipçilerle video gelir.
Arkadan sesi duydunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yakmayı unutmayın.
Kabusumsun Hidayet.
Evet. Aa! Yine annesini söyledi. Ben seni.
Kabusumsun Hidayet.
Hayır hayır deme. God God.
Oğlum yavaş çekimle dedim ama yavaş.
Arası da dayak çektim. Nasıl bir şey anlamadım ki. Bir daha söyle. Yok söyleme söyleme. Öyle iyi. Söyleme. Söyleme bence.
O zaman size DJ'lik yapacağım.
Ne yapayım oyun?
Canlı yayın izlemiyor. Ot derdiniz yenileyenler seti kapatırsın lütfen. Canlı yayındayız şu an.
Canlı yayında DJ'lik yasak mı lan?
Arası da sence yeni arkadan çık bak, yiyeyim seni. Alo. Arka tepti yiysem olsun.
Güzel.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Abone mi unutmayın? O nasıl bir vizyondur?
<laughs> Abone olmayı.
Vizyonunu
<laughs> Seni unut veren sen mutsuz.
vizyonsuz ev. Vizyonsuz.
Sen ne yapıyorsun?
Ah. Tırnağı. Ya yine tırnağımı vurdum ya.
Aa, tırnağını yedi. Oh my god, tütlü bir şey. Ne, niye yedi? <laughs>
Ah.
Adam acı çekiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok bağırıyor.
Senin ben var ya.
Tamam sen ben nasıl? Ot derdiniz. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bütün aboneliklerden men ediyorum Hidayet'i.
Arkadaşlar şu an canlı yayındayız. Abone olun.
Şöyle bir şey de var. Sana bu abone yayından çıkmıyorlar. Çok güzel bir kitle var.
Ha, evet.
Keşke bizimkiler de öyle.
Ne güzel ya, valla ne güzel de izliyorlar.
Helal olsun lan.
İzlemeye derdiler bizi. Ne güzeldi.
Kanka biz kapatak, yeni yayın açak.
Bence de arkadaşlar bir kapatıyoruz. Yeni yayın taze taze değiyor. Taze taze.
Taze taze. Ama ortak canlı yayında.
Hem de ortak.
Ortak olmasana ben yani.
<laughs> Hadi görüşürüz. Canlı yayın kapatıyor.
Taze taze.
Taze taze.